Nevşehirin Hacıbektaş ilçesine bağlı bir köyün adı resmen değişti. Hacıbektaş ilçesine 8 kilometre, merkeze 53 kilometre uzaklıkta bulunan Kisecik köyünün adı Büyükkayı olarak değiştirildi. 1919 yılından bu yana aynı adı kullandığı belirtilen köyün ismi yaklaşık olarak 100 yıl sonra yeniden değişti. Hacıbektaş İlçe Kaymakamlığı'nın sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda adını şanınla çok yaşa Büyükkayı, Kisecik köyümüzün adı 11.10.2022 tarihli ve 39.238 sayılı bakan onayı ile Büyükkayı olarak değiştirilmiştir. İlçemize, köyümüze hayırlı olsun. Emeği geçen tüm kurum ve kişilere teşekkür ederiz denildi.